Eşim Abdülsamet Turan bir ay önce Küresel Sumud Filosu'na katıldı. Kendisi Rize'de psikolojik danışman olarak görev yapıyordu. Yani zor bir süreç geçirdik tabii ki ama her şeyden önce çok onurlu bir e, yolculukta olduklarını düşünüyorum. Bu onurlu yolculuğu da kesinlikle e, sonuca vardırdıklarına inanıyorum. E, çünkü bu filo fiziki olarak oraya ulaşamamış olabilir ama zihinlerdeki ablukayı kırdığını, oradaki ablukanın kırılabileceğini tüm dünyaya duyurmuş oldular. Ben misyonlarını tamamladıklarını düşünüyorum. Onlar denizdeki eylemlerini tamamladılar. Biz de şu anda karada onların eylemlerini devam ettiriyoruz. Onların yanındayız ama en önemlisi de Gazze halkının yanındayız. Buradaki önemli olan şey e, Sumud Filosu e, değil. Biz e, devletimizin bizim yanımızda olduğunu biliyoruz. Onların bir an önce bize döneceğini de biliyoruz. Bundan eminiz. E, ama e, iki yıldır süren bu zulmün bir an önce durmasını temenni ediyoruz. E, tüm duygumuz bu yönde. Şu anda da meydanları boş bırakmıyoruz ve Gazze için buradayız. Kendisi şu an İsrail'de bulunan Ketziot hapishanesinde. E, bugün kendisiyle birebir iletişim kuramadım. Fakat e, delegasyondan gelen bilgiler bu yönde. Ee, iyi, iyi olduklarını biliyorum. Sağlıkları gayet yerinde. Ee, şu anda orada tutuluyorlar. Ee, İnşallah kısa bir süre sonra da dönmesini bekliyoruz, umut ediyoruz. Ben arayıp ulaşmaya çalıştım ama ele geçirildiği gün e, telefonlarını kendileri aldıkları eğitim neticesinde denize attılar. E, o günden sonra kendisiyle hiçbir iletişimim olmadı. E, delegasyon yetkilileri sayesinde e, temsilciliklerle görüşüp e, o şekilde bilgi alabiliyorum sadece. Şu anda durumları iyi, e, iyi olduğunu biliyoruz. İnşallah öyledir. E, bize verilen bilgiler bu şekilde. E, kısa süre sonra da döneceklerini umuyorum inşallah. Ne zaman döneceğiyle ilgili net bir bilgi yok ama e, çok hızlı bir şekilde halletmeye çalışıyorlar. E, kısa sürmesi için de ellerinden gelen çalışmayı yaptıklarını söylediler bize. Biz de onları e, bekliyoruz. Ben tabii ki de gurur duyuyorum, çok gururluyum. E, gitmeden önce kendisi e, kendisinin e, hiçbir şekilde mesele olmadığını, onlar için endişelenmemiz endişelenmemem gerektiğini söylemişti. E, endişelenmeniz gereken Gazze halkıdır demişti. Şu anda e, onun bayrağını devralmış gibi hissediyorum. E, evet tabii ki endişeliyim, tabii ki e, üz, e, üzülüyorum. Fakat e, asıl üzülmemiz gereken iki yıldır zulüm gören Gazze halkı. O yüzden de e, Gazze halkı için buradayız. Yani biz bu mücadeleyi Gazze halkı için veriyoruz. Meydanları boş bırakmamalıyız ve bunu hiçbir zaman gündemden düşürmemeliyiz. O zulmü bir şekilde durdurmayı başarmalıyız.